Başlatıyor.
Bas. Abi hediye verin. Evet değerli Hisar dostları, bir doğum günü sürprizine gidiyoruz. Semra hanımefendiye, Semra Kaya hanımefendiye doğum günü sürprizi, kendileri masadalar.
Epeydir görüşmüyor mu? Bizim kuzenin oğlu.
İyi ki doğdun Semra, iyi ki doğdun Semra, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Başımı müsaade eder misiniz gençler şöyle? Semra hanımefendi, doğum gününüz kutlu olsun, sağlık dolu yıllarınız olsun. Size bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Yine Mesut hanımefendi, Sevda hanımefendi, Elif hanımefendi, Murat, e, Erol ve Metin Beylerden ve kocaman sevdiklerinizden, ailenizden sağlık dolu yıllar diliyoruz. Ve diyoruz ki Ferhat Bey, pastanın mumu yok. Mumu yok. Mum istiyoruz. Pastanın mumu yok. Evet, pastanın mumu, havacılık burada, meşale burada. Evet, pastanın mumu. Demek ki hani filmlerde oluyor ya, kurdele kesmiyor hesabı. Acaba biz öyle mi yaptık çocuklar? Öyle mi yaptılar? Belki de, değil mi? Evet, üfleyeceğim gidecek taraftan mumu üflemek için hazırız efendim.
Şöyle kaç bakayım ben yaklaşayım.
Mumlar geliyor, meşaleler geliyor. Evet, üç, iki, bir, sıfır diyoruz. Geliyormuş gibi üflüyoruz. Evet, üç, iki, bir, sıfır. Rüzgarda yanmaz, yanmaz, rüzgarda yanmaz. Bir daha üfleyelim efendim. Kuvvetli bir alkış alalım Semra Hanımefendi. Kuvvetli bir alkış. Sağlık dolu yıllarınız olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıklı yaşlar diyoruz efendim. Buradan tebrikleri almadan önce duygularınızı alabilir miyiz?
Çok mutluyum, mutsuzum, yaşlanıyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Sağlıklı yaşlar diyoruz Hisar Kahve olarak bize.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık, eline sağlık.
Ne demek? Eksik olmayın.
Teşekkürler.
Metin Bey teşekkür etti. Hayırlı akşamlar.
Elif.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Elif gel yanıma.
Hadi öp teyzeni.